Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane dev lolipop, burada gördüğünüz gibi bir tane dev mega yumurta ve burada da büyük yumurtalar açacağız. Hadi başlayalım. İlk başta bunu açmak istiyorum. Bakın üstünde Superman var, Batman var. Burada ismini bilmediğim bir kahraman var. Hadi dev lollipopumuzu açmaya başlayalım. Oo, içinden de mavi bir lollipop çıktı. Şöyle açmaya çalışıyorum. O. Evet, hadi açalım. Oo, içinden neler neler çıktı. Burada arabalı bir hamur hamur kalıbımız var. Sonra burada bir Eva figürü var gördüğünüz gibi. Hamur var iki tane. Ve renkli şeker var. Oo, patlayan şeker. Burada bir puzzle çıktı. Başka bu ne bilmiyorum. Bu ve bir de sticker. Bu neymiş hemen bakalım. Galiba Eva figürünün altı bu. Çıkartayım. Neredeydi bizim Eva figürümüz? İşte böyle. Bir tane daha yumurta açalım arkadaşlar. Bu da bu büyük yumurtamız olsun. Şimdi burada üstünde bir tavşan var gördüğünüz gibi. Hadi açmaya başlayalım. Bakalım nereden açılıyormuş. Oo, şekiller var. Evet, bunları şöyle. O, oo, içinden bir silah çıktı. Oyuncak tabanca çıktı. Nereden açılıyormuş bu, bakıyorum. İşte bunu da buraya taktık. Hadi. Uy, çok güzel. Burada da çikolataları var. Bunları böyle kenara alıyorum. Diğer oyuncaklarımızın yanına alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi dev sürpriz yumurtamızı açalım. Gördüğünüz gibi büyük. Şöyle sizin için bu yumurtayı da açacağım. Şimdi bakıyorum. Oo, içinden neler neler çıktı.
Bakın arkadaşlar, burada hayvanlar sticker'ımız var. Böyle bir sürü hayvan var. Arı, penguen, her şey var. Oo, buradan bir paketimiz çıktı. Çok güzel emojili bir paket çıktı. Bunu da birazdan açarız. Burada sakızımız var, puzzle ve bir balonumuz var. Şimdi hangisini yapmakla başlayalım? Düşünüyorum, düşünüyorum. Puzzle. Puzzle'la başlayalım. Bakalım şuradan açalım hemen. Şöyle çıksın içinden puzzle'ımız. Hemen şöyle birleştirmeye başlayayım ben. Evet arkadaşlar, puzzle'ımızı tamamladım. Şimdi diğer emojili sürprizlerimize geçelim. Şöyle açıyorum. Evet arkadaşlar, burada üç tane emojimiz var. Burada gözlüklü bir emojimiz var. Burada da gülen yüzlü bir emojimiz var. Burada da ismini söylemek istemediğim bir emojimiz var. Hadi açalım bunları. Şöyle hemen sizin için açıyorum. Ve bir şey yarıyor olabilir. Ben hiç bakmadım ama evet böyle. Şimdi bir işe yarıyor mu diye bakacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Emojiler çıktı. Bunlar emojili damga. Böyle sizin için hepsinden bir tane damga yapayım. Bakın çok tatlı. Bir tanesini yaptık. Bunu kapatalım. Şimdi diğerine geçelim. Bunu da yaptım. Bu da çok güzel oldu. Sonra diğerini de açıyorum. Bunu da böyle olsun. Evet, çok güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi de biliyorsunuz ki dev yumurtamızdan stickerlar çıkmıştı. Bunları defterimize istediğimiz her yere yapıştırabiliriz. Ben sizin için birkaç tanesini yapıştırayım. Mesela hangisini yapıştıralım? Baykuş olsun. Şöyle çıkartayım hemen. Birazcık çıkart. Evet, baykuşumuzu çıkartalım. Şöyle buraya yapıştırdım. Ayı da çıkartalım. Şöyle bu ayı da buraya gelsin. Oo, bu da bu, bir de burada köpek balığımız varmış. Bunu da hemen yapıştıralım. Şöyle. Evet, çok güzel oldu. Şimdi de bu defterimi buraya alıyorum. Şimdi sizin için bir tane daha tavşanlı yumurta açmak istiyorum. Hemen şöyle.
Bunları şöyle kenara aldım. Ve şimdi şöyle yine döküldü her yere. Yine açalım. Bir araba çıktı gördüğünüz üzere. Bakıyorum, açma yerini arıyorum. Evet arkadaşlar, arabamızın poşetini açtık. Şimdi şu poşeti de kenara alıyorum. Burada böyle bir şey çıktı. Bunu galiba arkasına takıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bize güzel yeşil bir araba çıktı. Hadi bu da rınlamasın burada. Şimdi bu dev lollipopumuzu açmaya başlayalım mı? Hadi başlayalım. Ne kadar da güzel bir lollipop. Evet arkadaşlar, bu lollipopumuzu da açalım hadi. Bakalım bundan neler neler çıkacak. Bunu hemen buraya alıyorum. Ve buradaki bantları da çıkartacağız. Bize ne çıktı acaba? Açıyorum. Oo, bir tarak çıktı. Burada stickerlarımız var. Yine aynı şekerden çıktı. Burada bir puzzle çıktı. İlk başta şöyle bir tavşanımız çıktı arkadaşlar. Bakıyorum, burada mız, patlamış şeker var. Burada bilezik. Oyun hamurumuz var bir tane daha. Şimdi bunu kenara aldım. Şu puzzle'ımızı da hemen birleştireyim ben. Evet arkadaşlar, puzzle'ımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi Hello Kitty karakterimiz şemsiyenin içine girmiş. Böyle içinde oturuyor. Hemen puzzle'ımızı böyle kenara aldım. Şimdi de diğer sonuncu sürpriz yumurtamızı açalım. Hemen. Ve şunu şöyle yine koyayım. Şimdi buradaki arabamızı açıyorum. Çek bırak araba bu galiba. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Bu da buraya girsin. Şu çikolata parçalarımızı da koyalım yerine. Ah, burada bir toy box'umuz daha kalmış. Hadi bunu da açalım. Hemen. Şöyle koydum. Şöyle. İçinden bize ne çıktı acaba? Hemen kağıdına bakmak istiyorum. Bakıyorum. Ee, Evet arkadaşlar, bize böyle bir robot çıktı. Bakın böyle bastırdık mı hareket ediyor kolları. Bunu da buraya koydum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bize ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.